Herkese merhaba. Bugün sizlere çok güzel bir test uygulayacağım. Herbalife'ın cilt bakım ürünleriyle ilgili bir video atmıştım. Cildimize dış beslenme, yani cildimize nasıl bakmalıyızın videosunu atmıştım. Orada ayrıntıları var. Bugün sizlerle inceleyeceğimiz çok önemli bir nemlendirici test yapacağız. Herbalife'ın gündüz nemlendiricisi 30 koruma faktörlü olan nemlendiricisi. Peki diyeceksiniz ki 30 koruma faktörü var ama ne kadar korur sizi? Onu inceleyeceğiz. Şimdi bunu UV LED aynası olan bir aynamız var. Bunun da çekimini şurada şimdi yapacağım, göstereceğim. Öncelikle göstereyim. Aynamız şu şekilde. Normal bir aynası var. Bir de burada UV aynası var. Şimdi burada görmüş olduğunuz normal temizlenmiş bir cilt. Şöyle bir ne kadar korkunç ve iğrenç çıkıyor, ona bakmayın. <laughs> Bu temizlenmiş bir cilt. Bu aynanın özelliği gerçekten cildinizi çok çok iyi koruyorsa cildinizde tamamen simsiyah kapatması gerekiyor. 30 koruma faktörünün de ne kadar iyi kapattığını size göstereceğim. Her şey burada gözüküyor tabii ki, yapacak bir şey yok. Bakın şimdi. Görüyorsunuz değil mi? Gündüz nemlendiricisi ama koruma faktörlü. Bakın. Bu şekilde sürdüğünüz zaman böyle kömür gibi simsiyah tüm cildinizi kaplaması gerekiyor. Böyle gözükmesi gerekiyor. Bir miktar aldım, her yere dağıttım bakın. Gün boyunca da bu şekilde kalıyor. Gerçekten çok iyi koruyuculuk sağlıyor. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? O yüzden bu aynanın özelliği de bu şekilde. Ben buradan test ediyorum hepsini. En azından test etmiş olduk. Görün bakın kalitesini. Bakın sürdük ama kömür gibi değil. Aynada öyle gösteriyor tabii ki. Ürün gerçekten çok iyi koruyuculuğu varsa öyle simsiyah kaplamış gibi gösterecek tabii ki. Ama koruyuculuğu çok iyi değilse, içindeki filtreler çok koruma sağlamıyorsa o zaman cildinizde grimsi, parça parça lekeymiş gibi öyle gösteriyor. O zaman o ürünü kullanmayacaksınız. Sizi korumayacaktır çünkü. Cildinizi dıştan besleyen, içeriği de çok bitkisel. Bütün vitamin ve minerallerinizi cildinize veren, cildinizi ileriki yaşlara karşı koruyup yaşlanma karşıtı çizgilenmeleri de önleyen bir krem. Hem de 30 koruma faktörüyle sizi her daim koruyacaktır. Ama bu sizi de gün içerisinde, şehir içinde gezinirken de koruyacaktır. Herbalife. <laughs>